Şirk koşmak, Allah'ın birliğine ortak eklemek, ona özgü yaratma, yönetme, hüküm koyma ve rızık verme gibi yetkileri insanlara, putlara, güçlere veya kutsal saydığımız şeylere paylaştırmaktır. Açık şirk, putlara tapınmak gibi belirgindir. Gizli şirk ise kalpte saklanır. Riya, ameli insanlara beğendirmek için yapmak. Bir lidere, paraya, kariyere ya da ideolojiye mutlak değer atfetmek, ondan sınırsız güven ve itibar beklemek gibi. Şirk, tevhidi bozar, kulun vicdanını parçalar, kulun kula kulluğuna kapı açar. Modern hayatta bunun adı bazen markayı, başarıyı veya toplumsal onayı tanrılaştırmaktır. Çare, tevhide dönmektir. Yetki ve otoritenin mutlak sahibinin yalnız Allah olduğunu bilmek, ibadeti ihlasla yapmak, riyadan kaçınmak, tövbe etmek ve adaletli yaşamaktır. Tevhid, kalbi özgürleştirir. İnsanı yaratıcıya karşı sorumlu, kullara karşı adil kılar.